Ya yakalandım yakalanacağım korkusuyla bir stres yaptım, bir stres yaptım anlatamam. Elim ayağıma dolaşıyordu resmen ya.
Ama yakalanmadın.
Ee, beni yakalamak öyle kolay değil Derya anne. Karda yürürüm izimi belli etmem ben. Yağmurda zerre ıslanmam. Güneşte bir gram bile yanmam. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Bunu kime vereceksiniz?
Vermemem gereken birilerine.
İyi de bu durumda yeni konsept projesi zarar görecek. Aileniz, şirketiniz, kendi oğlunuz zarar görecek. Doruk zarar görecek.
Görmeyecek. Çünkü o iş tam olarak öyle değil Didemciğim.
Ne demek öyle değil? Doruk da bu şirketin sahiplerinden biri değil mi? O etkilenmeyecek mi?
Hayır, bir tek Murat etkilenecek. Çünkü Murat'la bir anlaşma yaptık. Konseptin başarısını herkes paylaşacak. Ama zararını bir tek Murat karşılayacak.
Yani bunun sonuçlarına sadece Murat katlanacak, öyle mi?
Aynen öyle.